Yok artık lan! Nasıl lan? Bu nasıl oldu? Ye ne yapıyorsun lan? İlk defa hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Hepiniz mükemmel ötesi bir video hoş geldiniz arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum ve bunun anlamı gerçekten çok güzel. EA'ye bir şeyler yapacağız bugün sizlerle birlikte. Bu videoya EA'ye şunları yapmamıza özel 1500, 2000, 3000 like. Arkadaşlar ben artık sizden 3000 like istemek istiyorum ya. Hadi 1500 like. 1500 like atın bu videoya. Kesin geçeceksiniz ama atın. Herkes bu videoya like atsın. Ve hala bu kanala abone değilseniz ne duruyorsunuz arkadaşlar, abone olsanıza. Ama eğer FIFA Mobile oynuyorsanız tabii ki abone olun. Yani onun dışındakiler öylesine izlese de olur. Ama eğer FIFA Mobile oynuyorsanız ya da FIFA Mobile 24 oynayacaksanız abone olun. Çünkü bu kanal sizin için var yani, o yüzden abone olun. Milyonlarca abone gelmeye devam ediyor. Vallahi 300 bin abone falan olabiliriz belki bir ara. Böyle gidersek olalım, devam edelim. Ben böyle gidersem siz böyle giderseniz olacağım. Bir de şu like'ları arttırırsak abone oluyorsunuz. Like da atalım abi. Çünkü benim coşmam, gaza gelmem lazım. Çünkü bugün yayın içinden geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel bir video. Kadromuz hala daha çok güzel değil bu arada. Coşacağız ama hiç merak etmeyin. İki hesaptaki kadromuzdan da ben de memnun değilim zaten. Siz memnun olabilirsiniz ama ben tatmin olmam kolay kolay, zaten olacağız. Şimdi Retro Yıldızlar bileti. Bu arada siz bu videoyu izlerken bu hemen hemen gitmesine çok yakın olacak bu bilet mesela. Ben bu videoyu birazcık depo video olarak yapıyorum çünkü evden gideceğim. Ama bu çok güzel bir video olacak. Gerçekten çok güzel bir video olacak. Çünkü burada 115 iken Pepe var. Ve ben hemen ilk Pepe'mi alıyorum abi. İlk Pepe'mi alıyorum ben abi. İki hesaba da alacağız. Kaç milyona düştü acaba? Bayağı bir düşmüştür muhtemelen. Umarım satılabiliyordur ve satarız. 1 milyar falan en son. Pepe geldi arkadaşlar. Sakin olun diyor. Geldim ben diyor Pepe. Abi mükemmel görünüyor. 900 milyonlara düşmüş. Hemen Kostic'i de alacağız. Manyak şeyler yapacağız. 250 FIFA Points, 300 de cevher aldık. FIFA Points'ler de bize lazım. Kostić lazım falan değil. Kostić sen git kanka. Senden bir 5 milyon coins falan takas olsa hemen yaparım. Daha emirlerimde de bir şeyler var ama ben burada bir şuna bir bakmak istiyorum. Vallahi arkadaşlar bizim bunu satmamız çok zor. Bu videoda %90 satamam ama benim bu adamı satmam lazım. Ona da dikkat etmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar hemen diğer hesaba da bu Pepe'yi alalım. Bu ödüller gerçekten çok güzel be. Yani biz bu biletleri boşuna almadık arkadaşlar. Pepe'nin değeri çok hızlı bir şekilde düşüyor ama değeri düşerken bir yerde yakalayıp bu adamı pazara koyup satarsak vallahi dehşet olur. Ben şimdi de tümünü topla diyorum arkadaşlar. Bu hesabımıza da Pepe'yi alıyorum. Bu arada unutmayın falan, aklınızda da kalsın diye bu hesaptaki şeyi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Diğer hesapta sattığımda bir sürü oyuncu var. Yine coins 2 milyara geçecek yani, Pepe satılmazsa da merak etmeyin. Bu hesabın kadrosunu da size göstereceğim. Pepe geldi abi, hoş geldi. 981 milyon da bu Pepe ediyor. Gayet güzel abi. Bu arada böyle güzel görünüyor. Böyle gayet güzel görünüyor abi. İki tane bir 110 bir 115'lik oyuncu. Şöyle Pepe bir şansa çıkmış olsa, böyle rastgele paketten böyle çıkarmış olsak ayrı bir güzel olurdu. Yani 900 milyon kasabileceğimi zaten düşünmüyordum ben.
Ama en az 600-700 bir kasalım ya. Çok hızlı düşüyor muhtemelen değeri. Yani 971'e düşmüş, 643 tane de koyulmuş. Yani muhtemelen böyle bir şeyler yapacağız. CC Okocha'nın da değeri artıyor. O da bir ilginç arkadaşlar. O da artsın bakalım. Ben 90 milyon 400 bin almıştım. Yakında kâr edeceğiz neredeyse ondan da. Vallahi iyi gidiyor arkadaşlar her şey. Vallahi mükemmel, tamam. Her şey çok güzel. Şimdi burada kimseyi satamayız diye düşünüyorum. Yıldız biletine bir gelelim. Buradaki ödülü açalım abi. 450 bin coins. Buraya da Xabi Alonso geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi şu an çok daha ilerlemiş olacağım. Ben evdeyken de telefonlarıma hesapları girdim. Bilgisayardan değil artık telefondan full oynayacağım. Yarın yine video gelecek ama. Çünkü neden? Ben bu videoyu çektiğim gün, yayınlandığı gün hemen eve gelip yarının videosunu da çekeceğim. Öyle de bir adamım işte. Hemen siz like atarsanız çekeceğim. Eğer bu videoya like gelmezse bakarım. Adadayım abi. Adadan buraya kadar gelmek benim 3 saatlik yol. Yani ona değer mi? Herkes o yüzden like atsın diyorum ben size. Şimdi bütün cevherlerle paket açılımı yapacağım. Bu arada her türlü ona değersiniz. Siz de bir gün falan ara verebilirim. Gaza gelirsem ama o bir gün arayı bile vermem. Yani öyle bir durum var. Haberiniz olsun ama bir gün ara versem de kızmazsınız herhalde bana. Vermemeye çalışıyorum. Ben burada devam ediyorum arkadaşlar. Ben bütün cevherleri ben buraya basacağım. Kupa Titan'ına değil, ben buraya basacağım. İki hesaba da açacağım. Çünkü bu video paket açılım videosu. Ben bu videoda sizlere bir şeyler çıkaracağım ama 1 milyon 280 bin coins'le olacak iş değil bu. Çünkü en düşük coins 1 milyon 280 bin zaten. Ben onu kabul etmiyorum. Sıradaki paket geliyor. Hadi abi ver artık. Haydi. Tam 2-250 bu da olmaz ama yani abi bak yani böyle olmaz. Bu şekilde yürümez bu iş. 10. paket bu arada galiba, yani 5. paket galiba 10. oyuncu. Ama bundan emin değilim. Umarım öyledir, yoksa bittik, ben öyle hesapladığım için açıyorum. Hadi abi be. Bu kadar abi. Team of the Season en az 110 ver. En az 110 ver ne olur ya. Sol orta saha kim var? Yok bu çok kötü ya. Bu 108 lira en fazla. Aa, bir şey söyleyeyim mi? En az 110 verdik ve 110 verdi. 1 milyon coins bile olsa hiçbir şey demem yani ben buna. İyi de çıktı ama garanti 110'luk oyuncuysa çok kötü o. Yani garanti 110'luk oyuncu çıkardıysak çok kötü. Ama galiba <laughs> garanti, yani umarım garanti olan değildir bu. Vallahi garanti olansa çok kötü. Çünkü en düşüğü 110'da orada. 109 çıksa daha bir içim rahat edebilirdi. Vallahi o garanti olan mı bilmiyorum. Burada anlayacağız abi. Buradan da çıkmazsa yani çok korkmaya başladım ya. <laughs> Abi bu garanti olması lazım. Ne olur doğru hesapla. E abi bu ne? Ben bir şey söyleyeceğim. Çok büyük bir sıkıntı var. Yani benim bu 10. paketim olması lazımdı. Az önce de 110 çıktı. Her şey çok karıştı şu anda.
Bir diğer hesaba da açacağım. <laughs> Bakalım. Ne olacak abi onu da göreceğim ama şu an çok sıkıntılı bir şey oldu. 110'luk bir oyuncu çıkardık en azından. Garanti değilse ona da kızarım. Garanti ise de neden iki paket fazla açtım diye kızarım ama ben ilk geldiğinde bir tane paket açmıştım. Sonra yenilendi 5 tane daha açtım. Şimdi 5 tane daha açtım. Bu 10. paket olması lazım. Ya da ben o 5 taneyi daha açmadım mı lan? Yo, ilk 5 tane daha açtım. Sonra birer tane açmıştım. E bu da tamam işte abi. Ben mi yanlış hesapladım? Şimdi bu hesaba da açtığımız 3. paket gelirse bakalım bir bu hesaba da açalım. Ne olacak görelim. Cevherleri bitiriyoruz zaten artık. Yapacak bir şey yok abi, açıyorum. Çok daha güzel bir paket de gelse artık. Yapacak gerçekten hiçbir şey yok. Nerede bu retro yıldızlar 1250 cevherlik paket? Burada. Gel abi. Yani ben bu paketi iki hesapta da 5. açışım, toplamda 11. açışım ya da 10. açışım olması lazım. Çünkü 2 kere 5 kere açmış olacağım kesin. Bir de ekstradan birer kere daha açmıştım. Abi ben bu hesap bunun yazmıyor mu bir yerde bu? Bu nasıl bir sistem? Zaten kendiliğinden vermiyor. 108 verdi buradan. 107 vermiş. 106 şey arası. Tamam. Bir tane daha açalım. Abi bak bizi bitirme. Sakın bizi bitirme. Bak böyle bir şey yaşayamayız biz. Yine 107, 106 bir şey verdi. Evet 106 verdi. Sürekli oyuncu veriyor ama bu oyuncuları vereceğini verme kanka. Şimdi oyuncu çıkarsa ben çok fena batmış olacağım. Çıkmadı. Yok artık lan! Nasıl lan? Bu nasıl oldu? Ye ne yapıyorsun lan? İlk defa hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Gerçek mi bu? Abi bu şaka mı? Oğlum bu ne lan? Hoş geldin. Yeniyor musun sen? E nasıl oluyor oğlum bu? Bu nasıl oluyor? 90 max 90 milyon çıkabilen paket. Oğlum biz gidip ne çıkarmışız lan? Abi yok artık lan. Oğlum şok içindeyim. Bu nasıl yaşanmış olabilir? Allah Allah. Lan oğlum bir de iyisi çıkmış. Onun şansı yüzde kaç acaba? Çok merak. %1 bile değildir. Oyuncuya da gidiyor. Tamam bu da garantili. Hadi lan. Ver lan bir şey. 110'dan 112 falan ver ya aynen. Ah be bu 110 verdi olsun. 110-117 arasında iki kere 110 çıkardık. 57 milyon ama 57 milyon. Ama para ediyor. Oğlum bu hesaba ne yaptı bu EA? Ben bu videoyu bu hesapta 1 milyon 400 1.400 milyonla girdim değil mi? Oğlum çok güzel. Arkadaşlar vallahi çok sevindim. Nasıl tepki verildiğini unutmuşum ben. O eski şans geri döndü bugün.
Abi ben bu ara kendim bir anormal iyi hissediyordum. İçimde böyle garip güzel hisler vardı ama. Oğlum lan. Yani bu da olmasa mıydı ya, çıkmasa mıydı? <laughs> Daha fazla ben sonsuza kadar açmak istiyorum artık. Buradan da coins veriyor mu? Veriyor. Bunu da aç bakalım, belki buradan. Oğlum arkadaşlar ne oluyor lan? Lan oğlum. Bak arkadaşlar ben şu anda kafayı yedim biraz. Kusura bakmayın. Vallahi oyuncu çıkıyor. Yemin ediyorum oyuncu çıkıyor abi. Ne alaka bilmiyorum ama oyuncu çıkıyor. Vallahi kim bilmiyorum ama vallahi sol kanatta verdi vallahi. Vallahi Hazard. İyi vallahi arkadaşlar, yemin ediyorum idare eder ya. İdare eder abi. 6 milyon 350 bin Hazard. Bir an heyecanlandım, ikona mikona gidiyor sandım da. Yani oyuncu oyuncudur abi. Yola gitti mi gitti. Hazard'ı verdi mi verdi. Keşke daha fazla açabilsem. Ben paket açmak istiyorum ya. Bir tane daha açsam mı? Yani bir tane daha açıp hiçbir şey çıkmazsa o birazcık sinir edebilir. Gerçekten o birazcık sinir edebilir. Ondan birazcık çekiniyorum ama neyse, daha devam devam. Daha burada var. Daha burada. 109'luk oyuncuyu ver buraya da. Buraya da. Daha bunları toplu toplu açacağız bu arada yakında. Onu da söyleyeyim. Hemşehri verdi. Hemşerimsin EA bundan sonra. EA bundan sonra sen benim her şeyimsin aga. Her şeyimsin benim, haberin olsun. Sen mükemmel bir insansın. Mükemmel bir şeysin. Müthiş bir oyun. Dünyanın en iyi oyununu oynuyoruz şu an arkadaşlar. Bu arada sizlerle birlikte onu da hatırlatayım. Hemen buradaki 111'lik mi 110'luk mu neyse o oyuncuya da gidiyoruz arkadaşlar. Giderken de yolda da böyle 1 milyon falan veriyor da ben o 330 milyon çok mu abarttım bilmiyorum ama arkadaşlar yani o kadar beklemiyordum ki. Şansına da bakacağım. Onun şansına da bakacağım ama ben onu harbiden o kadar da beklemiyordum ki. Yani EA bize bir sürpriz yapmak istedi herhalde ve yaptı. Sağ olsun, teşekkür ediyoruz gerçekten. EA Sports'a çok çok teşekkür ediyoruz. Eyvallah EA. Gerçekten çok canı gönülden teşekkür ediyorum da abi ne gerek vardı ya. 3 buradan mesela 3 milyon verse hiç umurumda değil. Vermesin abi. 300 415 bin. Bak yine bir fazladan fazladan veriyor. Yine 300 vermiyor yani. Yine bir sempatiklik yapıyor sağ olsun. Yani oyunla aramın bu kadar iyi. Aa buradan 500 cevher verdi bak. Tamam. Bir paket daha aç diyor bana. Tamam, vereceğini unutmuşum ben. Veriyordu. Hatırladım şimdi. Burayı da açamıyoruz değil mi daha? Tamam. Buradan 111'lik oyuncu var. Ya bana buradan bir Barnes versene. Bak buradan bana Barnes ver. Ya da Garnacho. Bana buradan bir sol kanat ver. Ya da kaleci mi versin? Bana buradan bir sol kanat ver kanka. Hangi hesaba lazımdı onu unuttum ama. O Hacı'yle hesap bu mu? Galiba bu. Buraya sol kanat ver kanka. Ben başka hiçbir şey istemiyorum ya. Gerçekten. İngiltere'de Garnacho. İngiltere mi Garnacho lan? Arjantin Garnacho. Vallahi verdi. Abi yemin ediyorum verdi. Ya yemin ediyorum verdi. Garnacho'yu da çok genç diye İngiliz düşündüm. Futbol bilgim çok yüksektir. Abi boş yere futbol bilgimi ya verdi. Vallahi verdi ya. Lan dedim. Şunu ver dedim. Onu verdi. Direkt koyacağım abi ben kadroya bunu. Bunu satılıyorsa da satmam ben bunu. Satılıyorsa satarım bu arada. Şaka yapıyorum da. Satılıyor mu? <laughs> Bir dakika abi benim. Yok satım çok güzel tamam. Oğlum EA ne yapıyorsun lan?
Gerçekten ne lazımsa, hangisi nereye nasıl ne şekilde lazımsa o geliyor. Yani bir saçmalık var. Diğer hesaba da sol kanat lazım ama bu hesap olduğu kadar değil. Yani diğer hesapta zaten orada 114'lük bir oyuncu oynuyor sol kanat oynamasa da. Ve ben Hacı'den çok çektim arkadaşlar. Hem ters kanatta oynuyor hem 108'lik oyuncu. Hem böyle toplu yapacağım diye para harcamıyorum. Bedava kadroyla takılıyorum falan. Çok önemliydi ya bu. Gerçekten çok önemliydi. 190 çeviklik falan hayvan gibi bir şey oldu. Vallahi süper oldu abi. Yani yemin ediyorum herkes pozisyonunda da oldu artık. Şimdi artık toparlanırız. Zaten coşacağız daha. Zaten felaket şeyler yapacağız da. Yani Salah'la Garnacho da aynı boostmuş. Bir de aynı boostlu olanı geldi. Yani iyi vallahi eyvallah ya. Gerçekten teşekkür ediyorum. Şimdi bu hesapta 1 milyar 800 milyon olmuş diyor arkadaşlar. Size bir sürpriz yapayım ben. Size ben bir sürpriz yapacağım. Yani 1 milyar 400 ile girdik bu videoya. Ve tüm jetonları al diyorum. Ve arkadaşlar 2 milyar 600 bin oldu bir anda. Yani 1 milyar 200 milyon kastık şu an. Ve bu oyuncu satılmadan. Ben 1 milyarlık oyuncu aldım evet ama o daha satılmadı. Ona rağmen ben 1 milyar 200 milyonumu aldım. Tabii o kadar kasmadım ama o kadar aldım mı? Aldım <laughs> sonuç olarak. Bu da iyi bir şey. Bu da güzel bir şey. Bunlar hepsi güzel şeyler arkadaşlar bunlar. Pepe böyle yapmaya devam ediyor. Ben bir paket daha açacaktım galiba. Onu açalım. 110'luk garanti oyuncuyu çıkardığımız için ben buraya geleceğim. Ve buradan açılımı yapacağım. Bakalım ne çıkacak. Yani umarım güzel bir şey çıkar. Tabi rica ediyoruz. Temenni ediyoruz. Oyuncu istiyoruz. Ve geliyor oyuncu. Yani sağ ol kanka. Hiç 106 bile versen olur. Ki 106'da yola gitmiyor galiba. Bu şey falan mı lan bu? Neydi? Vlasic mi? Evet Vlasic'miş. 107 verdi. Sağ ol kanka. Sağ ol. Eyvallah. Güzel. Hemen <laughs> diğer hesaba geçelim. Bu hesaba 2 milyar 600 milyon yaptık abi. Mis gibi. Vallahi tertemiz yaptık bu hesabı. Hemen diğer hesaptan da bir oyuncu alalım. Evet arkadaşlar burada mavi dedi satılmış. Bu hesaba da bir tane daha 1250 cevher atacağız. Onu da retro yıldızlardan mı açsam acaba ya? Şu an çok karışık her şey ama bir şey yapacağım. Şuradan 500 cevheri de alacağım. Buradaki 111'lik oyuncuyu da alacağım. Buraya sol bek de çıksa olur. Udogie de lazım galiba buraya. Önce bir şunu açalım. Buraya daha 110'luk oyuncuyu vermemiş bu arada. Derken sağ ol kanka eyvallah. Ya iyi bu kadar da. Oğlum benim sesim falan mı duyuyor bu oyun? Ne yapıyor? Manyak mı ya? İlginç şeyler yaşanıyor abi şu an. Gerçekten hayatımın en ilginç videolarından birinden geçiyoruz. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz ama şöyle bir hızlıca açalım. Buraları zaten az önce gördüğünüz için buraları atlıyorum. Buradan 500 cevheri alıyorum ve oyuncuyu açacağım. Ya oyuncu bu hesaba gerçekten stoper varsa lazım ya. Stoper yoksa Otamendi yani olur. Güzel olur. Otamendi güzel olabilir. Gerçekten güzel olabilir ama Fark etmez ya. Bu hesabı stoper lazım mı değil mi orasını da bilmiyorum. Yine bir Arjantin mi diyecek demedi. İngiltere dedi bu sefer. İngiltere kimdi? O da sol kanat. Evet. Evet. Çok iyi. Harika. Buna da sol kanatı verdi. Sağ olsun. Teşekkür ediyoruz gerçekten. <laughs> Yani bu hesapta da sol kanat eksiği vardı. Bu hesaba da sol kanat verdi ama şimdi Griezmann'ı ne yapacağız orasını bilmiyorum. Yani sanki böyle bir stoper daha güzel olabilirdi ama lazım olan yer <laughs> yine sol kanattı yani. Boşluk sol kanat. Olmayan oyuncum sol kanattı. Onu da verdi. Ama 116 olarak gelecek. Bu 4 derece eksik alıyor. Yani ben bunu alacağım abi. Ben Griezmann'ı çıkartacağım. Şimdilik duruma sonra bakarız. Griezmann'dan da derece aktarımını yapalım. Herkes yerinde oynasın. İki tane sol kanatımızı aldık arkadaşlar ve hepsini yerleştiriyoruz. Şöyle Barnes'a geliyorum ve aktarımını yaptım arkadaşlar. Bu şekilde. Lan! Abi ben <laughs> Barnes'a yapmadım mı? Nasıl Zaha'ya yaptı ya? Hemen <laughs> Zaha'dan da Barnes'a geçirelim. Vallahi arkadaşlar çok ilginç. Yani ben yanlış yaptığımı <laughs> düşünmüyorum ama sanırım yapmışım. Barnes'a bastığıma emin gibiyim. Buradaki puanları da eritiyoruz yani. Bayağı puan erittik bildiğin. Olsun olsun. 135 iken 100 kimya. Bu hesaba zaten böyle bir hiç puan yoktu. Bir anda iyi puanla coşturmuş. Çok sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum. Şimdilik burası da böyle kalsın. Yani rating düştü ama kalsın. Ben bu kadroya zaten farklı şeyler yapacağım. 4-2-4'e falan geçirip iki tane santrafor falan ekleyeceğim. Ya da diğer hangisine ne yapacağımı hatırlamıyorum şu an. Her şeyi unuttum arkadaşlar. Bir duruma göre bakarız. Çok da sıcak olmaya başladı. Bir 1250 cevher daha basalım. Abi retro yıldızlara mı bassak acaba ya? Yok, bunun hepsini açmışım zaten. O zaman buraya geldik. O zaman sıra burada. O zaman buraya açacağız. Bakalım buradan ne verecek. Hocam yani son bir sürpriz yapabilirsen yap, yapmak istemiyorsan da keyfin bilir. Videonun son paketi geliyor ve bence oyuncu değil. Lan vallahi oyuncu ya. Ama hiçbir beklentim yok. Çünkü vermiyor hiçbir şey. En fazla 108-109 veriyor. Wolfsburg'lu stoperden ne bekliyoruz zaten? 106 gen. Lacro. Okey abi, sıkıntı yok. 1 milyon 640 bin oldu. Arkadaşlar o zaman burada videomuzun sonuna geldik. Diğer hesapta bakalım Pepe'lere bir bakmamız lazım abi. Özellikle bu hesaba Pepe satılması lazım. Bu hesaba da satılsa güzel olur. 3 milyar olacak oğlum bak. Vallahi coşuyor. <laughs> Abi ilginç şeyler yaşıyoruz ya gerçekten. Emirlerime geldim. Pepe sen değerini senin takip etmem lazım. Seni benim satmam lazım. Bunu da satmam lazım. Hoşçakalın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Bence çok eğlenceliydi. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.